Gize'deki Büyük Piramit, binlerce yıldır insanlığın aklını başından alan bir yapı. O devasa taş blokların ardında neyin saklandığı sorusu, nesiller boyu efsanelere, gizemli hikayelere ilham verdi. Peki, ya o taşların içine onlara tek bir çekiç bile vurmadan görebilme şansımız olsaydı? İşte bu, binlerce yıldır zihinleri kurcalayan o meşhur soru. Ama gelin bu kez popüler inanışları ve efsaneleri bir kenara bırakalım. Bilimsel kanıtlar bize bu konuda neler söylüyor? Düşünün, 4500 yıl önce Firavun Kufu için bir anıt mezar olarak inşa edildi. O günden beri de sırlarını büyük bir titizlikle saklıyor. İçindeki gizemler sanki zamanın ve çöl kumlarının altına mühürlenmiş gibi keşfedilmeyi bekliyor. Elbette piramidin iç yapısı hakkında bazı temel bilgilere sahibiz. Kral ve kraliçe odaları, bu iki odayı birbirine bağlayan o görkemli büyük galeri ve bir de yer altında keşfedilen bitirilmemiş bir oda. Bunlar bugüne kadar haritalanmış, yani varlığından emin olduğumuz kısımlar. Ama hep bir acaba vardı, değil mi? Firavun'un asıl mezarının aslında hiç bulunamadığına, gizli geçitlerin ve odaların varlığına dair fısıltılar hiç dinmedi. Peki ya bu fısıltılar sandığımızdan daha gerçekse? Peki, böylesine devasa ve paha biçilmez bir yapıyı ona zarar vermeden nasıl keşfedebiliriz? İşte bu en büyük zorluktu. Gelin bilim bu zorluğun üstesinden nasıl gelmiş birlikte bakalım. Bu bilim insanlarının çözmesi gereken devasa bir bilmeceydi. Milyonlarca tonluk taşın arkasında ne olduğunu, bu eşsiz dünya mirasına en ufak bir zarar bile vermeden nasıl öğrenebiliriz ki? Cevap, hiç beklenmedik bir yerden geldi, dünyanın dışından, uzayın derinliklerinden. Şimdi piramidi ona tek bir çizik bile atmadan taramamızı sağlayan o çığır açan teknolojiye daha yakından bakalım. Bu yöntemin adı müon tomografisi. Kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Sanki piramidin dev bir röntgenini çekmek gibi bir şey. Ama bu röntgeni çeken ışınlar tıp fakültesinden değil, evrenin kendisinden geliyor ve kilometrelerce taşı delip geçebiliyor. Peki bu sistem tam olarak nasıl çalışıyor? Şöyle düşünelim. Birincisi, uzaydan gelen kozmik ışınlar sürekli atmosferimize çarpar ve müon dediğimiz temel parçacıkları oluşturur. İkincisi, bu müonlar biz farkında olmasak da her saniye üzerimize yağmur gibi yağıyor. Üçüncüsü, piramidin içine ve çevresine yerleştirilen çok hassas dedektörler bu parçacıkların izini sürüyor. Ve işte kilit nokta, dördüncüsü, yoğun taş kütleleri müonların bir kısmını durduruyor. Ama eğer bir boşluk varsa oradan çok daha fazla müon geçip gidiyor. İşte Scan Pyramids projesinde kullanılan bu özel dedektörler de tam olarak bunu yaptı. Piramidin içinden geçen her bir müon parçacığının izini sürerek bilimin soyut dünyasını somut bir gerçeğe dönüştürdü.
Yani temel mantık oldukça basit ve etkili. Dedektörler bir yönde beklenenden çok daha fazla müyon mu tespit etti? Bu, o yönde bir boşluk olduğunun güçlü bir kanıtı. Daha az müyon mu geldi? O zaman orası yoğun bir malzeme, yani taş demek. Peki bu devrim niteliğindeki teknik bize piramitlerin derinliklerinde ne gibi sırlar fısıldadı? Yıllarca veri toplandıktan, analizler yapıldıktan sonra 2017'de bilim dünyasını heyecanlandıran o an geldi çattı. Araştırmanın temel bulgusu şuydu. Evet, piramidin içinde varlığından kimsenin haberdar olmadığı, haritalarda olmayan dev bir boşluk vardı. Boyutuysa akıllara durgunluk vericiydi. En az 30 metre uzunluğunda. Bunu gözünüzde canlandırmak için söylüyorum. Bu neredeyse 10 katlı bir binanın yan yatırılmış hali demek. Keşfe Scan Pyramid, Büyük Boşluğu adı verildi ve konumu da bir o kadar ilginçti. Piramidin en görkemli bilinen yapılarından biri olan Büyük Galeri'nin tam üzerinde. Tabii ki bu keşif beraberinde kaçınılmaz bir soruyu getirdi. Bu devasa boşluk neden oradaydı? Amacı neydi? Bu konuda öne çıkan iki temel bilimsel teori var. Birincisi, bu boşluğun tamamen mühendislik amaçlı olduğu. Yani altındaki büyük galerinin tavanının çökmesini engellemek için tasarlanmış dahice bir mimari çözüm. İkinci teori ise çok daha heyecan verici. Bu boşluk, Firavun'un henüz keşfedilmemiş asıl mezar odasına açılan gizli bir koridor ya da bambaşka bir oda olabilir. Bu gizemli boşluk, piramidin yapımındaki mühendislik dehasını bir kez daha gözler önüne serdi. Peki ya piramitlerin asıl hazinesi, içinde sakladığı altınlar ya da odalar değilse? Bu boşluk ne kadar heyecan verici olursa olsun, belki de piramidin asıl mucizesi, içinde saklı olabilecek altın veya odalardan çok daha farklı bir şeydir. Gerçek hazine, bu yapıyı ortaya çıkaran insan zekasının ta kendisidir. O göz kamaştırıcı matematiksel kesinlik, on binlerce işçiyi organize etme yeteneği ve elbette çağının çok ötesindeki o inanılmaz mühendislik dehası. Hatta bulunan Merler'in günlüğü gibi antik belgeler, popüler inanışın aksine bu devasa anıtların köleler tarafından değil, projeye adanmış, iyi beslenen ve organize olmuş yetenekli işçiler tarafından inşa edildiğini kanıtlıyor. Yani bu yapı bir zulmün değil, bir kültürün ortak başarısının anıtıdır. Binlerce yıl önce yaşamış bir medeniyetin günümüz teknolojisiyle bile hayranlık uyandıran böylesi bir başarıya imza atması. İşte bu bize sadece geçmiş hakkında değil, aynı zamanda insanın sınır tanımayan potansiyeli hakkında da çok şey anlatıyor. Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Tıpkı piramitlerin sırrını çözmek için kozmik ışınları kullandığımız gibi, geçmişimizin başka hangi gizemleri sadece bakış açımızı değiştirmemizle aydınlatılmayı bekliyor olabilir?